Ben İYİ Parti'nin, açık söylüyorum, ideolojisizliğin, gerçek manada bir davasızlığın sıkıntılarını ve sancılarını yaşadığını düşünüyorum. Yani bu genel manada Türkiye'de fırka, ben onu seviyorum, parti kavramının yozlaşmasının da bir etkisi var. Ama kendi içinde bir de İYİ Parti'nin ne olduğu ya da ne olmadığını halen belirleyememesi. Yani hep ben defalarca söyledim. Küçük MHP mi olacak?
Bunun sebebi bu belirsizlik aynı zamanda diyorsun.
Tabii küçük, bakın ama şimdi hani diyorlar ya, meşhur laftır. Bu herkes için geçerli. Bu CHP için de geçerli. Gideceği limanı bilmeyen gemiye hiçbir rüzgar fayda etmez. Ya siz nereye gitmek istiyorsunuz? O zaman ne olur biliyor musunuz? Rüzgar nereden eserse o tarafa sürüklenirsiniz.
Oraya.
Evet. Halbuki benim bir rotam varsa Meltem Hanım, ben diyelim ki falanca limanı. Mesela benim çok net değil mi? Nedir gideceğim liman? Geri yükleme yaparak, bugüne uyarlayarak 9 Kasım 1938'e geri dönmek. Daha da 29 Ekim, 30 Ekim 1923'e dönmek. Benim bir hedefim bu. Yani Atatürk'ün o dönemde özellikle 1930'la 38 arasında uyguladığı ekonomi politikası başta, bu politikayı güne uyarlayarak yeniden hayata, değil mi? Bu bir liman. Bir gidileyen bir liman.
Evet.
Ben bu limanı bilirsem, rotayı da bu şekilde oluşturursam Meltem Hanım, rüzgar beni rotamdan çıkarıp da böyle sapsam da orada limanın gideceğim yeri bildiğim için, koordinatlar belli olduğu için, hani var ya meşhur rota yeniden oluşturuldu.
Evet.
Ben o zaman rotayı yeniden oluştururum ama çalkalana çalkalana da olsa ben oraya yönelirim. Ama sizin yönünüz belli değilse, mesela şimdi iyi vardı. Yani NATO'ya bakışı ne, oraya bakışı, yani NATO'ya bakışı belli de ben işte hayırlı bir bakış olduğunu düşünmüyorum. Oraya ne, buraya ne, buraya ne. Yani o da olsun, bu da olsun. Ben biraz, yani şöyle, biraz MHP, biraz CHP, biraz eski ANAP, hatta biraz AKP, biraz daha muhafazakar, dini de çok şeyde bırakmayalım. Onu da ufak ufak da kullanalım. Biraz yeniden refah filan olmaya çalıştığınız anda bu ne oluyor? Bu ne oluyor biliyor musunuz? Hani var ya o şey, Dr. Jekyll and Mr. Hyde, o bir canavar yaratıyordu. Neydi adı? Frankenstein filminde oluyor. Yani ne yapıyorlar? Bir sürü şeyden bir şeyler parça yapıp bir şey birleştiriyor yani. İşte eklektik olmak, yani bu kadar şeyden bir araya getirdiğiniz bir şey, bir kimlik taşıması bunun çok kolay değil Meltem Hanım. Ben bunun sıkıntılarını yaşadığını düşünüyorum. Bir yönsüzlük, bir rotasızlık, bir kimliksizlik, böyle sıkıntılar yaratıyor. Şöyle bitireyim. İYİ Parti'nin ben ama her durumda çok ciddi bir risk göze aldığını düşünüyorum. Yani risk şu.
Ben diyor tartıda ne kadarım kilomu göreceğim diyor. Yani şimdi bu kaotik ortamla her şeyi söylemek isterken tabii hayır şunu diyorum.
81 ilde aday çıkarmasından bahsediyoruz.
Ben diyor neyim bir göreyim. Hani boyum posum ne?
Evet.
Ama şimdi siz her şey olmak isterken hiçbir şey olmama gibi bir riskle karşı karşıya kalırsanız, bir de bu kadar çok kaotik durum, söylenti, şu bu vesaire olduğu zaman bunun çok olumsuz etkileri olabilir. Onu da söyleyeyim bakın. O yüzden hani ben Meral Hanım'ın siyasi hayatı içinde çok ciddi bir riski göze aldığını düşünüyorum.